En Hamarat Benim'den tekrardan herkese merhabalar sevgili seyirciler. Evet, haftanın son masasıyla karşınızdayız. Biliyorsunuz cuma günleri masa bizim için daha da önemli çünkü final masası aynı zamanda efendim. Evet, bugün de Hülya Hanım marifetlerini hem ekran başındaki seyircilerimize hem de bizlere sunacak. İnşallah tadıyla, tuzuyla, kıvamıyla, sunumuyla güzel olmuştur da iyi puanlar alır. Çünkü bugün bu masada yetmiş beş bin liranın sahibi belli olacak.
İnşallah.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hülya ablacığım, senin de ellerine kollarına sağlık.
Teşekkür ederim. Sizin de hazırım Kadir Bey.
Hazır mısın? Hazırsın. O zaman başlayayım mı yorumlara?
Başlayalım.
Başlayalım o zaman. Eda Hanım'dan başlayalım. Evet Eda Hanımcığım.
E, masanın düzeni gayet güzel. E, sade, şık. Çiçeğimiz küçük.
Onu hemen açıklayayım canım.
<laughs> Küçülmüş.
Şimdi bir tek senin evin kendi evindi ya. Hep böyle üç günde küçük masa kullandık.
Evet.
Ben de gene küçük masa şansıma gelir diye küçük bir çiçek aldım ortaya.
Hı hı.
Şansıma da büyük bir masa çıkınca bu biraz küçük kaldı.
Evet. Bir tutturamadık hepimiz.
Yani kendi evimizde olmadığımız için evet.
<laughs> Aynen, bir tutturamadık.
Evet, tahminde maalesef bir yanlışlık olmuş. Peki.
Ve eşimle benim kendi el emeğimiz bizim o. İkimiz yaptık çiçeği.
Ha, siz mi yaptınız onu?
Hı hı.
Ben hazır aldın zannettim.
Hazır aldık da biz birleştirdik yani.
Ha, siz bir şey, e, dekorasyonu siz yaptınız, süslemesini.
Aynen. Aynen.
Evet.
Peki, ellerinize sağlık.
Dün, dünkü tabaklarla bugünkü tabaklar sanki biraz aynı gibi olmuş.
Teşekkür ederiz. Evet, ben çok beğenmiştim. Ben zaten daha önceden seçmiştim.
Hı hı.
Denk geldik Emin Bey'le.
Anladım.
Bu takım bu haftanın gözdesi oldu. Herkes bu
Gözdesi oldu
Evet.
takımı istiyor efendim.
gerçekten.
Evet, çok güzel ama.
Hatta Emin dün üstüne basa basa dedi ki bana yemek takımı çıktı ya dedi, bunu verin bari, ben modeli çok beğendim.
Ben özellikle bunu istiyorum Kadir Bey.
Evet.
Hem kendi günümde yarıştım.
Ben bunu evet ben bunu çok beğenmiştim.
Evet. Des...
Sen de gördüm ama değiştirmedim.
Ama bir şey diyeceğim bak, dün sana bu yemek takımı pek uğurlu gelmedi.
Tekrar dedim olsun.
O yüzden sen bundan uzak dur.
Gelmese de ben bunu çok beğendim.
İnşallah bana uğur getirir.
Hadi bakalım inşallah. Kübra Hanımcığım, sizin yorumlarınız nedir efendim?
Ee, keşke farklı bir tabak kullansaydı. Ee, zaten tabaklar çok güzel, o ayrı bir konu. Masa düzenini sevdim, çiçeği de ben çok sevdim.
Evet.
Diğerleri gibi böyle kaba değil, çok şık. Aynı zamanda kendi emeğinizmiş.
Teşekkür ederim.
Masayı şık buldum.
Teşekkür ederim.
Peki Hülya Hanım'dan beklentiniz yüksek mi?
Zaten söylemiştim, böyle sade şık bir masa kuracağını düşünüyordum.
Yemek olarak beklenti yüksek mi?
Yemek olarak beklentim e, zaten çok kolay bir menü var. E, yapabileceğini,
Çok kolay bir menü var.
Kolay bir menü.
evet kolay bir menü var. E, yapacağına
En az senin kadar kolay mı acaba?
benim kadar e, zor, zor olmadı kesin.
Zor olmadı.
Evet, zor olmadı kesin zaten.
Peki.
Peki göreceğiz bakalım. Kübra Hanımcığım, başınızdaki tacı neye borçluyuz onu soracağım. Sabah da gördüm ama.
Evet.
Final için mi taktın? Hülya Hanım için mi taktın?
Final için. Yok, final için taktım tabii ki Kadir Bey.
Hmm, peki birkaç gün önce Rabia taş takacağını söylemiş ama bugün sen de bir e, kafana bir taşlı bir şey taktın.
Evet. Evet, zaten beraber konuşmuştuk böyle. Ben de ufak bir taş, e, yani aslında bu öyle bir prenses tacı değil ama böyle bir taşlı.
Niye peki Rabia'nın taş takacağını duyduğun halde sen de taktın?
Evet. Kendisine sordum zaten takabilir miyim diye. İzni aldım.
Ha, senden sordu mu sana?
Tabii bugün söyledi sabah bana.
Evet.
E
Ben de
Takabilirim.
sen?
zaten, ben de zaten
Kız Rabia bak senin bir dediğin bir dediğini tutmuyor, benim canımı
Hı hı.
Kadir Bey, ben onu size söyledim.
sıkıyorsun. Ben dedikoduda yanlış dedikodu oldu mu sinirleniyorum.
Hayır.
Bir dedikodu dediğin temizlenmiş,
Kadir Bey.
Gerçek olur.
böyle e, arınmış ve kaynakları sağlam bir dedikodu olmalı.
Hayır. Ben size Kadir Kadir Bey.
Ben senin senden aldığım dedikoduyu başka birilerine yaysam yalancı ben olacağım.
Kadir Bey.
Bence Rabia Hanım zaten güvenmiyorum ben lafı doğru anlatacağına. Onu da evirip çevirip anlatmıştır zaten.
Kadir Bey.
Ne dedi biliyor musun?
Kadir Bey, ben söyleyebilir miyim?
Dedi ki birkaç gün önce de tut kız. Birkaç gün önce dedi ben de taş takacağım dedim dedi Kübra'ya dedi. Beni kıskandı dedi.
Kübra'm da bugün getirdi, ben de o.
Bugün kendisi de takmış dedi. Demedi ki bana geldi bana sordu demedi dedi.
Asla öyle bir şey yok. Kadir Bey kendisine e, karavanda e,
Oh rahatladım. Ah şimdi cevap
Kadir Bey.
sordum.
ver. Ben karışmıyorum.
Kadir Bey'e ben dedim ki sabah dedim tacı getirmişti zaten. Bana sordu, ben de getirmişken tak sorun olmaz dedim.
Ben dedim ki takmayabilirim. E, çanta...
Bu, bu evet söyle hayır sabah söylemedim.
Sen bunu sabah söyledin mi? İki dudağın birleşsin inşallah. Eğer sen bunu bana dediysen.
Sabah söylemedim.
Köfte bir kıza biber gibi patla bir şeycikler
Ama ben sorduğunu
Hayır.
demiyorum ben sana.
duydum.
Evet sordu.
Yani Kübra Hanım'ın sorduğunu duydum.
Hayır bize kesin.
Kadir Bey
Evet,
Dış ses de burada.
söyledi.
e, herkesin içinde sordum hatta.
Hayır burada evet.
Takıp...
Kamera da burada. seksen iki
E,
Olayları dış hayır hayır.
milyon da bunu. Aa inanmıyorum ben sana.
üç dört gün önce dedim ki final günü kıyafeti için ben taç takacağım dedim. Kraliçe tacı takacağım dedim.
Şimdi hiç denk gelmediniz.
Bugün de dedi ki ister istemezsen takmam. Getirmiş daha.
Yalnız senin tacın demek ki biraz sönük, bak adam fark etmemiş bile sabahtan, gördün mü?
Hayır. Onun tacı incecik, hatta kızınınmış.
Hiç fark, bak onunkini fark etmiş, seninkini fark etmemiş.
Hayır. Nasıl inan? Kayıtlar var.
İyi ki takmışsın kız, oh, yakışmış da.
e, Kadir Bey kendisine sordum takabilir miyim diye.
Kayıtlar var. Hayır.
Ama ben öyle bir şey dediğini düşünmüyorum Rabia Hanım.
Evet. Hayır.
Çünkü kendisine sordum.
Çekememiş seni.
Dedim ki takmayacağım dedim. O da tak.
Düşünmüyormuş Kadir böyle bir şey söylediğimi.
Yani evet ben ya tabii ki Kadir Bey'e yanlış şey yapmıyorum ama şöyle röportajda.
Düşün mü sana da o oluyor. İyi tuttu Allah Oh iyi oldu.
Tabii ki de taç kime yakıştı derseniz Kübra Hanım'a yakışmıştı. Hem mavi elbisesiyle hem de tacıyla bence tam bir prensesti. Çünkü Rabia Hanım prenses bile olamaz.
Hülya Hanım'ın bir haftadır sessizliğinin sebebini arkadaşlar ara ara merak ediyorlardı ama siz bunun sebebini bulmuşsunuz. Emin Bey şöyle bir röportaj vermiş. Hülya Hanım'ın bir haftadır sessizliğinin sebebini anladık. Yemeklerine güvenmediği için.
Öyle mi söylemiş?
Evet.
Bence bizim iddialı menülerimizi görünce ben çok iddiaya girmeyeyim.
Hangi iddialı menünüz Emin Bey?
Bir de bizim dedi, hepimizi kattı.
Hayır, hepimizin bence iddialı menüsünü görünce ben çok iddiaya girmeyeyim.
Hanginizin iddialı menüsü?
Eda Hanım'ın olsun Kübra Hanım'ın masasını gördünüz. Diyelim ki hepimizinkini gördükten sonra ben bence çok açılmayayım ki benim masamı görünce e, korku, yani ben de öyle olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Yanlış düşünüyorsunuz bence. Öyle bir
Bence o yüzden sessiz
Ben öyle
şey yok.
kaldınız diye
düşünmüyorum.
Öyle bir şey
Bence
düşünüyorum.
yok.
kişiliği bu şekilde ee, olduğu için böyle.
Öyle bir şey yok. Çok yanlış düşünmüşsünüz benim hakkımda aynen.
Ben öyle düşünüyorum.
Rabia'cığım sen nasıl buldun masayı?
Ee, Kadir Bey beğendim. Sade şık. Sadece tabakların ben de farklı olmasını isterim. Çünkü dün de aynı tabaklarda yedik. Hani bir farklılık olabilirdi.
Ama ben dedim ya çok beğendiğim halde bak değiştirmedim.
Evet anladım.
Şansım vardı.
Tabii güzel zaten.
Çok hoşuma gitti.
Çok güzeller. Sadece hani farklı olabilirdi.
İlk önce bunu beğenmiştim.
Çünkü dün de gördük, bugün de farklı
Peki.
Evet, ben
Şimdi
gelebilir.
memnunum koyduğuma.
çorbamız gelecek. Yalnız çorba bizim bildiğimiz çorbalardan değil. Biliyorsunuz hanımefendinin kayınvalidesinin özel tarifi. Yanında da şipşak turşu var. Keza Kübra Hanım sabah böyle küçümser bir tavırla zaten herkes yapıyor gibi sıcak suyu dökecek.
Evet.
Hemen o kargaşada da tarifi verdim bu arada Kübra'cığım. Gelsin bakalım cidden dediğin kadar kolay mıymış?
Evet.
Kübra Hanım daha çorbanızı görmeden, tatmadan kolay dedi.
Başladılar konuşmaya. Daha bismillah çorbadayız. Daha çorba önlerine konmadı bile. Ben onlara vereceğim cevabı biliyorum.
Programın başından beri cahilliğine güven, güvenip gelmiş. Yok işte saygısız öyle böyle.
Buyurun Kadir Bey.
Ben de bir insan olduğum için ve dün de aynı şekilde karşımda, teşekkürler.
Buyurun.
Evet, şimdi sen nasıl ki böyle e, lafı lafını çok kesiyorsun Emin'in.
Afiyet olsun. Dün de karşımda bağırıyordu Kadir Bey.
Emin de seni biraz kışkırtıcı konuşuyor. Emin'in de öyle bir huyu var şimdi.
İnanın ki Kadir Bey, öyle konuştuğumu düşünmüyorum ben ama ilk günden
Ama diyorsun ya sen benim işte muhatap olacağım kişi değilsin, kale alacağım değilsin.
Aynen.
Bunlar biraz öyle kışkırtıcı şeyler yani ister istemez. Ama Rabia'nın da bir söz kesme huyu var.
Çünkü dün de bağırıyordu.
inanın ki var.
Dayanamıyor.
O yüzden de hırslandığımız için ikimiz de belki birbirimize böyle uygunsuz laflar söyledik ama Kadir Bey, ben olgun ve e, düzgün bir şekilde bir şey yapmak istiyorum. Ben Rabia Hanım'dan özür dilerim.
Ha çok güzel bak.
Saygısızlık yaptığım için, ama bunu da niye yaptınız derseniz Hülya Hanım'ın gününde keşke olmasaydı. Çünkü kendi gününde kendisini göstermesi gerekiyordu. Biz girdik ve kadının e,
Şerbeti bile araya kaynadı yani.
Evet.
şerbeti bir araya kaynadı.
Teşekkür ediyorum.
Rabia'cığım senin söylemek istediğin bir
Özür
Teşekkür,
şey var mı?
dilerim.
teşekkür ederim Kadir Bey bu olgunluğu için. Ben de özür dilerim kırdıysam eğer.
Teşekkür ederim.
Bak ne güzel.
Ama şunu tekrar söylemek istiyorum.
Söyle.
Dün de bana sesinizi yükseltmiştiniz. Siz yükseltince ben alttan kısık kısık konuşunca duyulmuyor.
Şu an
Ben de yükseltmek zorunda kalıyorum. Bu şekilde bu şekilde yukarı çıkıyor. Bunu söylemek istiyorum.
Güzel. Bu ses yüksekliğinizi yorumlarda bekliyorum ben, olur mu?
Rabia Hanım'ın özrü çok samimi gelmedi bana.
Evet, samimi özür dilemedim. Kendisi özür dilediği için program karşısında nezaketen ben de ondan özür diledim.
Emin'le Rabia'nın özrü bence sadece masada bir geçiştiriciydi. Daha sonrasından tekrar atışacaklarından eminim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.